Kan Çiçekleri yeni bölümünde neler yaşanacak? Dizinin yeni bölümünde, Dilan ve bebeği arasında herhangi bir olumsuz durum olmayacak. Baran ve Dilan arasında daha fazla romantizm ve mutluluk yaşanacak. Dilbar aşkı sona ermeyecek, aksine daha da güçlenecek. İlerleyen bölümlerde, Dilan bebeğini sağlıkla doğuracak ve bu süreçte Baran ile birlikte güzel anlar yaşayacaklar. İzleyiciler, ikilinin birbirlerine olan sevgisi ve bebeğiyle geçirdikleri mutlu anlarla ekran başında keyif alacaklar. Dilan'ın kıskançlık duyguları Baran tarafından sevgiyle karşılanacak ve bayramda aralarındaki bağ daha da güçlenecek. Eğer Baran'ın Dilan'ı kıskanması gerektiğini düşünen izleyiciler varsa, yorumlarda bunu belirtebilirler. Bir videomuzun daha sonuna geldik, daha çok analiz videosu için kanala abone olmayı unutmayınız.